Çiğner, ne varsa yer. Evet, sol tarafa bakıyoruz. Saat 10 yönünde işte deve kuşlarını görüyorsunuz değerli misafirlerimiz. Bakın solda. Görüyor musunuz? Bakınız, bakınız. Evet, evet.
Evet.
Evet. Bakınız.
Maşallah maşallah.
Evet. Bir deve kuşu yumurtası 24 tavuk yumurtasına eşit. Hatta bazen odalara örümcek geldiği için yumurta konlar, örümcek gelmez odaya.
Aleykümselam abi. Biliyorum hocam.
Kimisi içerisini boşaltır, bir obje olarak süsler ve bir süs olarak da tuttukları oluyor.
Şükür abi, sen nasılsın?
Eskiden ise deve kuşu yumurtası akı külle karıştırılır, bir çimento görevini yapardı ve aralara bunlar konurdu yapılarda.
Yok, televizyon değil abi, rehber. He, söyle. Hı hı.
Evet, değerli misafirlerimiz, Salamis antik şehir Salamis olmadan evvel az ileride tam yükseklik olarak ağaçların bulunduğu tepeciğin alt kısmında Engomi diye yerleşim alanı vardı.
Neyin değişmesi? He, fan. Fan. Fan fan.
Maalesef depremden dolayı büyük darbe yiyince buradan şehir yaklaşık olarak 2 kilometre daha doğuya taşındı.
Abi Wisconsin kendisi 3,5 civarında işçiliğine beraber 4'ü bulur yani.
Yani ya Salamis'e. Burada bakır atölyeleri bulunurdu. Çünkü adamızın bakır bölümü bu bölgelerde taşınırdı buraya.
Fan açmaz hararet.
Küçük külçeler halinde, yine bir tuğla gibi veya brik gibi kalıplarla buradan akan zamanında bir dere yatağı vardı.
Ha. Onun
Küçük kayıklarla liman şehri olan Mağusa'ya taşınırdı.
değişirse işçiliğine beraber lirayı bulur o.
Maalesef tabii bunlar savaşların da getirmiş olduğu ve arkeolojik kazıların maalesef zaman zaman durdurulduğu için tam olarak tarihimiz gömülü duruyor.
Evet. Onu elektrikçiler var sanayi içinde.
Tabii alınıp taşınanlar, çalınanlar ayrı.
Sıcak plastik suyla makine yapıyorlar, bağlıyorlar.
Bakarsanız buradaki Engomi'nin temel taşlatlarını görebilirsiniz değerli misafirlerimiz.
O şekilde temizlik yapıyorlar. Yok, bende yok o.
Yukarıdaki odacıklar ise buraya gelen İsveç'in veya Kanada'dan kazıcıların yerleri veya buldukları objeleri buralara ambar olarak kullanırlardı.
Tamam mı abi? Oldu.
Eskiden yapılan anlaşma şuydu: %35'e %65.
Tamam Özer abi. Sağ ol, görüşürüz ama.
Çünkü parasal olarak seneler alan bir iştir bu iş. Sabır isteyen ve bilgi isteyen bir iş. Evet. Değerli misafirlerimiz, sizlerden istediğim hep beraber hareket edelim.
Efendim derviş.
Zamanımız çünkü kısıtlıdır.
Buyur kardeş.
Hep beraber edelim ki sizler de bulunduğumuz program içerisinde sizlere anlatımı da yaptıktan sonra devam edeceğimiz yer Salamis'tir.
Neyi?
Fakat burada en önemlisi beraber olalım ki zamanı lehimize kullanalım.
Yok. Kime lazım? Kime lazım?
Araçtan iner ve binerken unutmayalım, Kıbrıs'ta trafik kuralları soldandır. Yolu geçerken lütfen rehberimizi bekleyelim ve birbirimize destek çıkalım.
Yok derviş yok.
Ören yerlerinde sigara içilmesi yasak ve gireceğimiz yerlerde maskelerimizi lütfen taşıyalım.
Sanayiden komple merkez alması lazım.
Her zaman maske taşındığı gibi bir şemsiyeyi taşıdığınızda da yağmur yağmaz.
He.
Şemsiyesiz olunca yağmur yağar. Biz hazırlığımızı yapalım.
Tamam.
Evet, ineceğimiz yer burası.
Ve orada 76 tarihine kadar 77'ye 4 tane papaz yaşardı. Papazlar yaşlandıkları için artık ihtiyaçları vardı hastaneye. Maalesef geriye başkası atanmadı. Avluda, iç avluda göreceğiniz bir mezar annelerine ait idi. Burada lavabo ihtiyacı da var. Hafif çay molası da olacak ama ilk önce sunumlarımızı alalım. Sonra saate bakarak ve zamana herkesin uymasını rica ederim. Çünkü Kıbrıs küçüktür ama futbol sahasından büyüktür. Zamanı lehimize kullanalım. Evet, ben baktığımda ilk önce araçtan indiğimizde kaptan bizi kapıya bırakma. Sağ tarafa iniyoruz. Beraber gidelim. Orada mezar bölümü. Merdivenlerle inmemiz gerekir. Bodrum'a oradadır. İnerken dikkatli inelim ki başımız da vurmasın. Çünkü evet, bakınız küçücük köpek de yavrucuklarını taşıyor. Evet. Aracımız durmadan güvenliğimiz için lütfen yerlerimizden kalkmayalım. Ve az önce dediğimiz gibi maskelerimizi de yanımıza taşıyoruz değerli misafirlerimiz.
Nasıl yok oğlum? Vermediler.
Evet, biz ilk önce karşıya geçiyoruz. Esas mezarın gömülü olduğu yeri. Lütfen herkes beni takip etsin. Bekleyelim 2 dakika, 2 dakika. Ve buradan Mağusa şehri. Karşımızda araçların geçtiği yer ağaçlık bölüm ise Salamis Antik Şehir. Yani o şehire ait mezarların olduğu yerdir burası. Karşıya baktığımızda küçücük bir tepe, onlar da kral mezarlarının olduğu yerdir. Yani normal halkın vatan yeri bu tarafı, yolun sağ tarafı ise kral mezarları bulunan. Neydi eskiden inanış? Tekrar geri dönecek diye atıdır, arabasıdır, hizmetçisiyle beraber gömülürdü. Ya da derdi gömünüz beraber ne varsa geri gelmesin başımızdan gitsin de vedelim gitsin. Evet.
Bunların içini araştırıyorum ben. Kral mezarlığı. Tabii. Maske niye takayım oğlum doğanın içinde ya? Adam şeye girersek dedi aç aç.
Ben internette çok iyiyim.
Çok güzel.
Yaklaşık 35 milyon izlenimim var.
Maşallah maşallah.
120 bin abonem var. Yani müsaaden var değil mi? Seni de paylaşacağım.
Evet abi. Hiç sorun değil abi.
O konuştuğun son kelimelerin hiçbirini kaydetmedim.
Neydi o?
Hani onun işine gelmez, Türkiye'nin işine gelmez, onları kaydetmedim.
Yok yok yok. Yok. Onları karıştırma. Gene ben size bir off the record söylerim.
Evet.
Onlar bazı şeyler dediğimiz gibi.
Şimdi buradaki çukurlar antik herhalde, kazınmış biraz.
Mezar, mezar, mezar.
Mezar mı bunlar?
Mezarlıktır abi. Evet.
Evet.
Evet. Gerideki arkadaşlar birazcık süratlenelim lütfen. Sanki daha İzmir'de Gordon'da yürüyoruz. Evet, birazcık hareketlenelim.
Bak dedikodu yapmayın, fırça yiyorsunuz. Çabuk gelin oğlum ya.
Evet.
Sınır kapıları açıldıktan sonra güneyden de gelen otobüslerle yaşlı insanlar biraz daha yakına gitsin diye burada teker birazcık çukurun içine girince kalktırma isterler. Ve burada mezarların ördüğünü görüyorsunuz. Bunlar Roma dönemine ait mezarlar. İçerisinde bulunan bazı objeler içeride arkeolojik olarak saklanıyor müzemizde. Vakit bulan insanlar ve meraklı olanlar da içeriye girince sunum yaptıktan sonra size serbest zamanda bunları görebilirsiniz. Bir de bakarken zenginliğe de bakmanız gerekir.
Onun
Şimdi bir tabak var, tabacık var, bir de kaliteli tabak var. Bu da neyi gösterir? Cam şişe olduğunda zenginliği gösterir. İnsanlar ne kadar sosyalleştikleri ve zenginlik. Çünkü gemi yapımı var. Liman var. Kudüs'ün üzerindeki geçişlerden para alırlardı. Bunlar korumak amaçlı ve bakır madeninin olduğu bir yer. Yani ada zengin bir adaydı. Çeşitli medeniyetlerin olduğu da bir yer. Evet, şimdi hep beraber devam ediyoruz.
Dur ya, buranın şuraları falan kasalar oralarda da.
Bu keçi boynuzu ağacı değil mi? Evet, keçi boynuzu ağacı.
Adamızda en fazla zeytin ve keçi boynuzu ağacı bulunuyor. Bunlar da bir artı, her türlüsü.
Pekmezi yapılıyor.
Gerekirse bunlar kurutulur. Toz olarak da pastalara, cornflakes'lere, ne istediğinize bağlı. Şekeri kendisinden. Hatta İngiliz dönemi deniz kenarlarına depo yapılırdı. Ambar odası, ambar odası yok deniz kenarlarında büyükçe kraliyetin atlarına buradan toplanan keçi boynuzu yedirilirdi.
Girne'de limanda.
Orada gösteri yapan, bu da gösteri besin kaynağının.
Dün akşam gezdik ambarları.
Bir de unutmayalım, süt veren hayvanlara da, tabii insanlar da günün sonuna gıdalı beslenmek isteyen varsa süt veren hayvanlara da genellikle bunlar yedirilir. Neden? Sütün kalitesi de orada. Evet, şimdi inerken aşağıya değerli misafirlerimiz şöyle yapıyoruz. Burada yavaş yavaş inerken sol taraftaki korkuluğu tutuyoruz ve başımıza dikkat edelim. Bak, başım vurdu da aklım yerine geldi demeyin.
Rutubetli bir koku var.
Yerin altına ineceğiz. Evet, buraya dikkat ediyoruz ve sol tarafı.
Buraya dikkat arkadaşlar.
Kafayı yarmayın.
Evet.
Burası mezarlık değil mi?
Aziz, evet, burası bir aile mezarıydı. Ana kapısı sağda orada dört köşe ve Barnabas'ın saklandığı bedeni burasıydı. Gördüğünüz gibi burada bulundu ve üzerinde de kitabı buradan bakarsanız resim olarak da kitap. Aziz Matius'un yazdığı en son İncil'in kopisi dedikleri yer. Esas ana girişi burada. Başınıza dikkat ediyorsunuz. Ana giriş de burasıydı. Çeşitli inanışlara göre insanlar gelir, dilek tutar, mum yakar. Gördüğünüz gibi çeşitli amaç, çeşitli dilek için, çeşitli acılar, çeşitli arzulara göre insanlar gelir, dilek tutar, kimisi mumunu yakar. Herkese biz hoşgörüyle yaklaşırız değerli misafirlerimiz. Evet.
Ana giriş burasıymış.
Hatta duvarın içerisinde sokulan kişiler, şahıslar var, asılı olanlar var.
Kazıya izin vermemişler kalmış.
Dediğimiz gibi dilekler tutulur. Herkesin amacı değişik. Evet, gören arkadaşlar yukarıya.
Şimdi burası Aziz Barnabas'ın mezarı mı oluyor?
Aynen öyle. Mezarının bulunduğu mezarlık.
Heh. Orada sağda solda böyle bölümlerde yine ölüler var değil mi?
Onun aile mezarıydı o. Bir ailenin mezarı.
Ha, aile mezarı. Evet.
Evet, biz buradayız. Rehber burada.